Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanındayız. 50 binlikte güzel, sağlam, temiz bir kasayla geldim. Sizlerle beraberim. Hemen buradan kasamı yarıya bölüyorum. Çünkü bir nevi ikiye böleceğiz. Hatta 22.5'a ayarladım. Neredeyse yarısı satın alımla başlayacağız. Oyuna başlamadan, sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bir alt satırında bu videoda oynadığım, girdiğim yeri de açıklamalı bir şekilde parantez içerisinde belirtiyorum dostlar. 22.500'den 45 betten gönder gelsin dedim. Bugün 4 Ağustos Pazartesi, haftanın başı. Umuyorum ki bugünü gönlümüzde sağlam bir kazançla başlar, kapatır, yolumuza devam ederiz diyorum, istiyorum, arzuluyoruz. Haydi bakalım gönder gelsin aslanım. Kazancımız bol, çarpanımız bol olsun. Geldik dedemizin yanındayız. Umuyorum ki bugünü güzel bir kazançla kapatacağız dede. Sesimizi duy, sesimize kulak ver, gönder gelsin. Oyuna yüzük. Şimdi yüzük at. Kadeh var, yüzük var. Çarpan geldi, başka bir şey gelmedi. Olsun devam. Olsun devam. Haydi bakalım oğlum. Haydi aslanım. Haydi aslanım, gelmeye, yükselmeye devam et. Çarpanları biriktirmek bizim için şu an için en önemli şey bu. 37 çarpan 7 tur. Güzel. Attın oraya kadehleri. Şimdi bir çarpan lazım. Neredeyse 500 katı. Yeşil, mavi çarpan geldi. Çok güzel. 513 katı bir çarpan daha. Yeşil geldi. 30, 67 çarpan. 531 katı 30 bin geldi mi? 35 bin. Tertemiz oldu abi. Tertemiz oldu. Çarpan sayımız biraz yüksek olsaydı içinden geçmiştim burada. Kırmızı. Sarı. Kum saatini attın. Ah be oğlum.
Mighty power.
Ah be oğlum.
Olympus. Legacy. Ascend.
At artık bir şeyler, 40 bine sabitledin orayı, artı 5 geldi. At bir şeyler dedik. Artı 5'i aldık, koyduk kasaya, devam.
Mighty power.
Devam abi, devam. Devam aslanım. 102 çarpanı, 100 çarpanı sonunda geçebildik.
Olympus.
Güzel. Devam et. Devam. At şu yüzükleri. Çok güzelsin. Kupa gelmez mi? Gelmedi. Kırmızı geldi. Kadeh gelsin. O da geldi sarı. Oynadın sarıyı. Atmadın oğlum sarıyı. Güzel. Önemli değil. Güzel. Vallahi çok güzel oldu. Harika oldu. Tam istediğim gibi oldu. Muhteşem uzun süren kombolara bugün de rastlıyoruz. 139 çarpan son tur son spin. Önemli değil. 91 bini kasaya yazdım. 119 bini gördük. Çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Harika oldu. İstediğim gibi oldu. Kasayı bir tık geriye çektim. 50 ile geldik. 104 binde şu an içeride oyunda olmamıza rağmen. Karımızı kaybetmek istemiyoruz. Daha sakin bir şekilde şu anda katılımı yaptık. Beti düşürdük. 30 betten ne verirse bizimdir. Verdi verdi vermedi önemli değil. Noktaya koyacağız. Karlı bir şekilde günü kapatacağız. Tertemiz oldu. Hafta başı dedik. 4 Ağustos pazartesi dedik. İçinden geçtik mi geçtik abi. Şu an 54 bin kar var. Daha oyundayız. Daha içerideyiz. Sakin. Yüklen aslanım. 50 çarpanı araya verdin. Bir şeyler atama be. Atama be. Boş geçme. 20 çarpanı yeni alabildik. Bir 10 daha geldi. 30 oldu. Bir 20 daha geldi. 50 oldu. Tekte 50 çarpan. Tekte 50 çarpan.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Güzel. Önemli değil dostlar. Sağlık olsun. Burada noktaya koyuyoruz. Bizim için karlı güzel bir oyun oldu. Nereden oynuyorsun abi diyenler için yorumlar kısmında açıklamalı bir şekilde parantez içerisinde oynadığım yeri belirteceğim. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bakın. Beni takip edip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.